Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz kanalıma. Siz sevgili balık burçlarını konuşacağız. Şubat ayı ile ilgili değerlendirmeler yapacağız. Bakalım yükselen ay burcu veya güneş burcu balık olan sizleri Şubat ayında neler bekliyor? Hemen deste enerjisini temizliyorum. Güzel enerjilerle açılmasına niyet ediyorum ki e, değnek asımız geldi. Şimdi değnek ası diyor ki hazırlan. Özellikle bir haftalık bir süreçten bahsederken hız kazanmaya, hareketli olmaya, enerjik olmaya, hayatınızla ilgili bir süredir çözümsüz giden, yolunda gitmeyen ya da durağan seyreden bir şeyler varsa artık şükürler olsun ki hız kazanıyor. Artık e, harekete geçiyoruz, hızlanıyoruz. Enerjimiz, dinam- dinamik iç yapımız tekrar yeniden hızlanıyor. O yüzden güzel haberlerle açıyoruz aslında Şubat ayını. Peki şükürler olsun diyorum bir balık insanı olarak. Peki bakalım. Şöyle kolektife gelsin, şifayla gelsin, her birimize gelsin. Ee, Şubat ayı biz sevgili balıkları e, ne etkilerle geliyor bakalım. Ee, ve farkındalığımız ne olmalı Şubat ayında değerlendirelim. Hemen şöyle. Peki. Şimdi öncelikle zaten Venüs balıkta. Şimdi Venüs balıkta olunca sevgi dilimiz artıyor. Biraz daha esnek, biraz daha e, romantik, böyle birazcık daha hayalleri önemseyen, iyi niyette kalmaya çalışan, adil olmaya çalışan, yumuşak e, bir tabiat içerisindeyiz yirmi Şubat'a kadar arkadaşlar. Ki zaten on dokuz Şubat'la birlikte Güneş de artık Balık burcunda olacak. O yüzden Şubat ayında aslında bizler hem ışıl ışıl hem güzelliklerle dolu olacakmışız gibi geliyor. O yüzden değnek ası gelmiş olmalı. E, harekete hazırlan, enerjiye hazırlan, dinamizme hazırlan, der, hazırlan der, dercesine. O yüzden güzel. Peki hangi burçlardan etki alma ihtimalimiz yüksek? E, Şubat ayında e, Oğlak, Kova, e, yine e, Boğa burcumuz var, Akrep burcumuz var, yine Kova burcumuz, e, Terazi, e, toprak grubu burada arkadaşlar. Boğa, Başak ve Oğlak. Yine e, Kova burcumuz da buradaymış. Şimdi Kova burcu buradaymış derken on birinde gerçekleşecek olan Merkür, e, Kova'ya, Merkür'ün Kova'ya geçişiyle birlikte iletişim dilimizin de hızlanması dolayısıyla yapabileceğimiz böyle hani hızlı kalalım, enerjik olalım derken böyle, e, birazcık böyle hani, e, nasıl söylesem, e, Etrafımızda böyle kırgınlıklar yaşayabiliriz, kırılmalara neden olabiliriz. Çünkü e, iletişim dilimiz, düşünce tarzımız e, Kova burcunda olacağı için arkadaşlar, hani böyle birazcık daha modern, böyle birazcık daha hümanist, böyle birazcık toplum bilinci üzerine böyle konuşurken e, hani gaflette bulunup böyle kaş yapayım derken göz çıkarabiliriz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Düşüncelerimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Düşündüğümüz şeyi anında ifade edebilir, anında söyleyebiliriz. Sonrasında e, gönül almak zorunda hissedebiliriz ya da yanlış anlaşılmalar dolayısıyla kendimizi kötü hissedebiliriz. O yüzden lütfen bu enerjiye dikkat. Öncelikle farkındalık alanında gelen e, bu enerjiyi e, fark ediyorum. Çünkü böyle birazcık hani E, kırılganlığımızın e, oluşması dolayısıyla e, böyle birazcık hani yanlış anlaşılmalara ve yanlış anlamaya odaklı bir sürece girebiliriz. E, buna lütfen dikkat edelim. Aynı zamanda sıfırlandığımız, yeniden ama e, nasıl söyleyeyim, başarısızlık olarak nitelendirdiğimiz bir dönemin kapılarını kapatıp yeni başarılara imza atacağımız bir e, süreç olacak. O yüzden lütfen hani e, daha çok ahlanıp vahlanıp kederlenip e, oyun hani oyun bozanlık oldu, işte adil olmayan şeyler yaşadım gibi hani bizi negatife çekecek, olumsuz enerjilerde tutabilecek alanlarda değil de daha çok hayatın e, bize böyle e, oyunlarıyla gelen, dostluklarıyla gelen, e, işte böyle hani e, her ne olursa olsun her karanlığın içerisinde bir aydınlık olduğunu da bilerek sağlam enerjiler içerisinde olmamız gereken bir süreçmiş aslında. Ve zaten yine yirmisinde gerçekleşecek olan bir balık yeni ayı var ee, arkadaşlar. O yüzden hani e, bu balık yeni ayı e, bizim son zamanlarda özellikle e, yakın çevremize yönelik e, yaptığımız fedakarlığın gün yüzüne çıkmasıyla birlikte de hani böyle hani yaptığımız fedakarlıklar anlaşılmaz, verdiğimiz özveri anlaşılmaz ama e, karşı taraf hoyrat bir şekilde konuşur ve bizi incitir ya. Yani laflarla, sözlerle incinebileceğimiz, sözsel anlamda diye, e, düelloya girebileceğimiz bir süreç olabilir. O yüzden buradaki enerji bize şunu söylüyor. Diyor ki güvenli alanlarında sakin ve sabırlı kal. Ne ektiğine dikkat et, onu biçeceksin. Bakın bunun farkındalığı içerisinde olmalıymışız. O yüzden lütfen dikkat. Şimdi Ee, Şubat ayı diyelim. Şubat ayı küllerimizden doğacağımız, enerjimizi yenileyip sıfırlayacağımız, tekrar yeniden güzel bir dönemi başlatacağımız bir ay. Özellikle de düşünürsek eğer on dokuzunda gerçekleşecek olan Güneş'in Balık burcuna geçmesiyle birlikte zaten tüm gözler bizde olacak. O yüzden yeni bir dönemi açacağız, yeni bir süreci açacağız. Sıfırlandığımız bir süreç, yeni bir dönem olacak arkadaşlar. O yüzden hayatınızla ilgili size ihanet edebilecek, yalan söyleyebilecek, aldanma ya da aldatılma enerjilerine yönelik e, dikkatli olmakta fayda var. Fakat bu kederin içerisinde ya da bu huzursuzluğun içerisinde kalmamak şartıyla. Çünkü beş Şubat'ta gerçekleşecek olan Aslan Dolunay'ında görmezden geldiğiniz gerçeklerle yüzleşme ihtimaliniz yüksek. Ama sizler yaratım enerjisi yüksek kişilersiniz ve şöyle bir durum var. Çevrenizde, yanınızda, yörenizde gerek arkadaşlarınız olsun gerekse ilişkiniz olsun arkadaşlar. Burayla ilgili aslında e, bir şeylerin size doğru aksedilmediğini, bir şeylerin size doğru yansıtılmadığını da fark edeceğiniz bir süreç. Yani sadece aldatma derken üçüncü bir kişinin olmasından ziyade burası bana daha çok e, düşüncelerinizde gör, hissettiğinizden e, çok daha farklı bir şeyin ortaya çıkması. Yani siz eminsinizdir değil mi? E, bir şey olduğu gibidir deriz ve arkamızı döneriz. Ama orası sizin olduğunuzu zannettiğinizden çok daha farklı. Çünkü sizi yanıltan bir kişi varmış çevrenizde. E, dikkat etmeniz gereken enerji de bu olmalıymış. Ve lütfen diyor ki aldığın bu enerjide e, içindeki büyüklüğü ortaya çıkar, yaratım enerjini <laughs> ortaya çıkar diyor. Bu arada Leon e, <laughs> benimle ilgilen diyor arkadaşlar. <laughs> Evet. Benim güzel oğlum. Peki devam ediyorum. Ee, yaratım enerjinizi ortaya koymalı, kendinize özen göstermeli, e, düşüncelerinizi toparlamalı. Herhangi bir şeyi veya birilerini stalk yapmaktansa kendi enerjinize, kendinizi dinlemeli, duygusal alanlarınızla ilgili kendinizden kaçarak değil, kendinizle yüzleşerek en ideal cevaba ulaşacağınızı bilmelisiniz arkadaşlar.
Ee, o yüzden lütfen kendinizden kaçmayın. Ee, yaşıyor olduğunuz e, süreyi başarısızlık olarak nitelendirmeyin. Başarıya çok yakınsınız. O yüzden sıfırlanmak size çok iyi gelecek. Düşüncelerinizi yönetmek size çok iyi gelecek. Ee, yönetim alanı ile ilgili sağlam bir enerjide olmalısınız. Duygularınızdaki kıskançlığa da özellikle ama özellikle dikkat etmenizi isteyeceğim Şubat ayında arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle, burası çok güzel bir enerjide geldi. Şimdi hani bu ilişkide birisi sahte bir maske takıyor dedi. Ardından e, içinde yaşadığın sorun veya çıkmazlı bir durumda yaratım enerjini ortaya koy ve içindeki büyüklüğü ortaya çıkart diyen enerji kartım. Hemen akabinde gelen başarmak istediğin her şey senin elinde. Bir tek insanları değiştiremezsin. Ancak kendi istediğin gibi değişebilirsin. Belki beklediğin gelmez ama en azından artık beklememek gerektiğini öğrenirsin dedi. Ve e, Şubat ayı kıskançlık duygularımızı aktif edebilirmiş arkadaşlar. E, kıskandığın ve takıldığın her ne varsa senden uzaklaşır. Enerjini rahat tut ki senden yayılan sevgi yine sana gelsin dedi. E, kıskanıp darlanmak, dar, darla, darlamak, hem darlatmak hem de darlanmakla ilgili bir süreci lütfen aktif etmeyelim. Şubat ayında özgür olalım. Ee, özgür düşünceler içerisinde olalım. Böyle blöf yapmayalım. Ee, bakar körlük yaşamayalım. Bir şeyi gördüğümüzde görmüyorum e, demeyelim. Görüyoruz, duyuyoruz, hissediyoruz. İşte gerçeklikten yana olalım arkadaşlar. Sadece e, Merkür Kova'ya geçeceği için böyle dilimize, sözlerimize dikkat etmeliyiz. E, daha hırçın, daha kırılgan ya da daha çok kıran bir enerjide olmaktan ziyade içindeki büyüklüğü ortaya çıkart diyen yaratım enerjisine sahip çıkmalıyız bence. Ee, ve e, olumlamamız ise şu olmalıymış: zihnimden, ruhumdan ve bedenimden kıskançlık ve takıntılarımı evrene geri iade ediyorum. Evrenden sadece saf sevgi kabul ediyorum e, enerjisi içerisinde olmalıymışız e, bir de. Peki hiçbir şeyi kişisel almamamız gereken güzel bir dönem Şubat ayı. Biz doğuyoruz çünkü on dokuz Şubat'ta biz doğuyoruz arkadaşlar. Ve Venüs hala balıktayken ve yirmi Şubat itibariyle de bir balık yeni ayımız varken akabinde zaten yirmi Şubat'la birlikte Venüs Koç'a geçecek ve daha idealist kararlar, daha öncü kararlar alacağımız da bir süreç olacak. Bu nedenle hiçbir şeyi kişisel almayalım.
Zehre bağışıklığınızı geliştirin dedi. Wow. <laughs> Güzel, çok güzel. Ee, tüm dünya sizin hakkınızda dedikodu yapabilir ve eğer bunu kişisel almazsanız bağışıklığınız gelişmiş demektir. Cehennemin ortasında zehre bağışık olmak ikinci anlaşmanın armağanıdır dedi. İnanılmaz etkilendim bu karttan ve ilk defa çekiyorum, görüyorum bu kartı. Bu kartı derin derin düşüneceğim arkadaşlar ama söylemek istediği şey sanıyorum ki şu: kaçındığınız her bir şey e, bize o denli yakın. O yüzden kaçma. Kaçma, yüzleş diyor arkadaşlar ve inancını koru. Ee, inancımızı koruyacağız, başarılı olacağız, zevk alacağız, sıfırdan başlayacağız. Ee, sağlıklı güzel adımlarla, güçlü adımlarla ilerleyeceğiz. Bizi kimsenin bozguna uğratmasına izin vermeyeceğiz. Sağlam adımlarla evren tarafından desteklendiğimiz harika bir e, süreç olacak Şubat ayı. Peki şöyle devam edeceğim. beş Şubat Aslan Dolunayı imkansıza inanın dedi. Benim en sevdiğim cümleyi bana getirdi. O yüzden teşekkürler ediyorum enerjiye. İmkansıza inan dedi. Çünkü imkansız biraz zaman alır ama mutlaka olur enerjisindeyim. Ve e, yirmi Şubat e, balık yeni ayı değiştirilemeyecek hiçbir şey yoktur dedi. Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir dedi. Değişmekten korkma, durma, yenilen, sıfırdan başla. Kim ne derse desin dedi arkadaşlar. Ee, o yüzden kim ne derse desin kulak asmıyoruz. Sıfırlanıyoruz. Yeni baştan başlıyoruz. Kendimize inanıyoruz. Kimsenin ne dediğiyle ilgilenmiyoruz. Ve başarılı olacağımıza inanıp başarıyı yakalıyoruz. Ve aklınızdaki kişi, ben bireyim, yüksek benliğime, varoluşuma saygı duymak zorundasın diyen ee, ve saygıyı hatırlatan bir e, kişi olarak aklınızdaki kişi e, size diyor ki beni ben yapan şeylere karşı saygı duyu diyor. Saygı duymamız gereken bir süreçmiş. Peki bakalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.